Merhaba arkadaşlar, Gezen Panda kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Taşkent'e gidiyoruz. Sabah şu an saat 5.30. Az önce karanlıktı, yeni aydınlanmaya başladı. Taşkent'i gezeceğiz bugün beraber. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi tren istasyonuna geldik. Aklınızda bulunsun. Siz olun, sakın yataklı, vagonlu trenlerden bilet almayın. Çünkü öyle bildiğiniz yataklı vagonlu trenler değil, Hindistan usulü. O yüzden hızlı trenler her zaman için alternatifiniz olsun. Evet arkadaşlar, trenimiz uzaktan gözüktü. Geliyor şurada. Hızlı tren. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi trenimize bindik. Hareket halindeyiz. 158 kilometre hızla gidiyoruz. Ortalama sabit standart bu hız. Bence gayet iyi. Evet, hızlı tren gerçekten hızını alıyor şu an. 214, 216, 217 diye gidiyor.
Evet arkadaşlar, 2 saatlik yolculuğumuzdan sonra Taşkent'e ulaştık. Şimdi Taşkent tren istasyonundan çıkıyoruz. Gezimize başlayacağız. Arkadaşlar, belediye otobüsleri Taşkent azıcık daha yenilikli bir yer. Belediye otobüsleri elektrikli gibi. Sıfır motor sesi var çünkü. Bunu bir soracağım. BYD. Evet, burada da epey bir Chevrolet var. Arkadaşlar yine Chevrolet Matiz. Yandex Go'dan aracımız geldi. Onunla beraber ilk durağımıza gidiyoruz. 9.3 kilometre. 18 dakika oradayız inşallah. Taşkent. Taşkent daha yeni bir şehir. Burada da varmış şöyle. Burada da bir galeri var. Şöyle. Evet, böyle bir lüks araçlar var. Burada da tren müzemiz varmış. Epey bir şehir. Evet arkadaşlar. Şimdi şu küçücük minnacık arabayla geldik. İlk gezi yerimize. Haydi gidelim. Yine türbelerin, medreselerin ve camilerin olduğu bir kompleksin içindeyiz. Şurada bir caminin veya türbenin <clears throat> tadilatı var. Şuraları şimdi gezeceğiz. Şafii İmamı Ebu Bekir Kaffal'a ait türbe varmış burada. İnşallah nasip olursa onu da görmüş olacağız. Arkadaşlar şurası İslam merkeziymiş.
Yeni yapılıyor. Daha doğrusu zaten genel olarak Taşkent'te yeni yapılıyor. Bu arada hatırlarsanız Kuzey Makedonya seyahatlerimizde, videolarımızda hep şu sokak sebillerinden vardı bu şekilde olanlar. Şimdi şuradan içeri gireceğiz. Genel olarak tadilat, tamirat var ama burası Hazreti İmam'ın mescidiymiş. Evet. Şimdi içeriye de detaylı bakacağız. Evet, içeride video ve resim çekimi yasak olduğu için ben de sadece dışını çekiyorum. İçini şöyle görebilirsek şu aradan gösterebiliriz. Güzel küçük bir mescit. Şurada da namaz vakitleri var. İslam Halifesi Osman'ın deri üzerine yazdığı Kur'an-ı Kerim buradaymış. Ücretli girişi ve içeride telefon, video, resim çekilemiyor. Yine de ben çekmeye çalışacağım ama bakalım çekebilirsem sizlere de göstereceğim. Arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim şurada. Bu abiler de kapri ile oldukları için bunlara da böyle bir uzun elbise giydirdiler. Çok komik oldular. Evet arkadaşlar, Yandex Go'dan aracımızı çağırdık. City AVM'ye gidiyoruz. AVM'de bir kahvaltı veya bir şeyler atıştırıp sonra cuma vaktini bekleyeceğiz. AVM'yi gezip oradan da Taşkent'te gezeceğimiz yerlere devam edeceğiz. Çok fazla bir trafik var. Şaşırdım azıcık açıkçası.
Evet arkadaşlar, AVM'ye geldik. Çok büyük bir AVM. Şurada içinde araçların olduğu bir AVM'ydi. Baktığımda gördüğüm çok güzel bir arazi aracı. Harika. Gerçekten harika. Arkadaşlar, Taşkent yaşanılacak bir yer. Şurada da çok lüks bir araba var. Arkadaşlar burada Mercedes'in spor bir aracı var. Yani canlısı daha bir dehşet. Karbon fiberler falan. Kaputu, yanları. Harika. Harika bir araç. Karbon detaylar çok güzel. Burada bir orijinal X5M var. Burada da BYD'nin showroom var. AVM'nin içinde bu showroom. Evet arkadaşlar. Rengi ayrı bir güzel, kendi ayrı bir güzel. Harika. Çok güzel bir araçmış. Arkadaşlar AVM'nin içi çok hoş. Şurada bir çocuk oyun yeri var. Şurada sinema var. Burada da sinemalar ve oyun yerleri var. Evet arkadaşlar, oyun parkı devasa büyüklükte.
Burası bir kafe, tatlılar. Burası da uzay oyun yeri. Değişik bir yer. Evet, burada böyle bir antika araba var. Burası da kozmetik kişisel bakım marketi. Dev gibi bir market. Kişisel bakım marketi. Arkadaşlar şimdi Temur Meydanı'na doğru gidiyoruz. AVM'den çıkıyoruz. Sonrasında nasipse namazı kılmaya camiye geçeceğim. Oradan da birkaç gezeceğimiz yeri gezip tekrardan bir AVM ziyaretinde bulunacağız. Devasa binalar var. Evet, burası galiba devlet erkanının olduğu yerlerden biri olabilir. Bura bankaymış. Genel müdürlük, genel merkez.
Arkadaşlar Temur Meydanı'na geldik. Şimdi burayı hafiften bir gezip ondan sonra Cuma'ya gitmek için camiye doğru yol alacağız. Büfeler Caddesi. Evet. Burada da martı tarzı araçlar var, skuterlar. Böyle bir park. Şurada bisikletler var. Kiralık. Timur'un heykeline doğru yürüyoruz. Adliye Vazirliği, yani Adliye Sarayı. Vazirlik dedikleri olay anladığım kadarıyla saray. Şu an büfelerin olduğu caddedeyiz. Şu an değil de büyük bir ihtimal akşamları burası epey bir kalabalık oluyordur. Çünkü hava çok sıcak. Arkadaşlar şimdi Cuma'ya geldik. Hemen kenarda bir ırmak gibi bir yer var. Güzel bir camiye geldik. Kalabalık bir cemaat olacak galiba. Rabbim bir cumayı da Taşkent'te kılmayı nasip etti. Şurada silahlı güvenlik var.
Bizning galaktikamiz Somon yo'li deb nomlanadi, azizlar. Tafaddal shayxona.
Tamamen beyaz mermerden yapılan bir camiymiş bu.
Ahlan va sahlan. Doktori o'z ilmlarida Halabdagi mashhur Abdurazzoq Halabiy Quddisa sirruhudan 15 yil ta'limlarni olgan, hozir Turkiyada juda ham bir faol xizmatlarni olib borayotgan ustozlardan Ahli Sunna val Jamoani doktor Zakvon. Bu kishining tashriflari bugun bizga ekan, biz xush keldingiz.
Evet. Zor şartlarda abdest aldık. Çok kalabalık. İnşallah caminin içine girebiliriz. Evet arkadaşlar, bahçede kıldık.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
وما فيها من كواكب ونجوم ومجرات، والنظر في أنحاء الأرض وما أودع الله فيها من زروع وثمار وخيرات مدعاة إلى ذكر الله، بل يلزم المؤمن وهو ينظر في هذه الآيات العظيمة أن ينطلق لسانه بذكر الله. يقول سبحانه: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. ألا ما أحرانا أن نستعرض بعض صور الذكر وآثاره في حياتنا حتى تسرو النفوس وتحيا الضمائر بالعيش مع ذكر الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم، وادعوه يستجب لكم إنه هو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين.
Next AVM diye bir AVM'ye geldik. Sabah gezdiğimiz AVM'den 2-3 gömlek daha düşük. Ama yine de tabi buralara göre güzel iş görür AVM'ler. Ezan vakti AVM'de ezan okunuyor.
Chevrolet Spec ama Mercedes direksiyonlu. Direksiyon arabadan daha pahalı. Evet, tren istasyonuna doğru gidiyoruz. Evet. Tren istasyonuna geldik. Tren saatini bekliyoruz. Trenimiz hazır. Evet arkadaşlar, trenimize bindik. Birazdan Semerkant'a seyahatimiz başlayacak. Evet arkadaşlar, döndük dolaştık. Kürkçü dükkanı Semerkant'a geldik. Evet arkadaşlar, Taşkent'ten geldik Semerkant'a. Turizm merkezine geldik. Şurada bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra otelimize geçip dinleneceğiz. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.